Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Şimdi sizlere bir e, tesisat göstermek istiyorum. Bir yapı göstermek istiyorum daha doğrusu. İki adet Bosch Z V C otuz beş tire üç cihazdan iki adet koyulmuş. Birçok arkadaş maalesef şu ekranı gördüğü zaman bir korkuya kapılıyor ama benim göstermek istediğim asıl şey şu. Kombilerin altları sadece ısıtmada kullanmak için şöyle bir sistem yapmışlar. Şurayı da şöyle gösterelim. Ve kıymetli dostlar, filtrenin olduğu yerden bir çıkış almışlar. Ocak fleksini getirmişler. Her iki kısım için de geçerli ve gördüğünüz sistemi yapmışlar kıymetli dostlar. Umarım net bir şekilde görünüyordur. Aynı şekilde buradan da filtreden anlatırken utanarak anlatıyorum, kusura bakmayın. Filtreden çıkış almış. Buradan da <laughs> böyle bir şey. Ee, yazıklar olsun demekten başka bir şey gelmiyor elimden. Bu kadar cahil olamaz bir insan. Şu tesisata baktığım zaman benim moralim bozuluyor. Sizin yorumlarınızı alalım. Burayı düzelteceğiz inşallah.